2009 mahalli seçimlerinin galibi yine AK Parti olacaktır ve çok önemli belediyeleri AK Parti kazanacaktır. Buna inanıyoruz. Bizde soğuk bakma, sıcak bakma diye bir şey yok. Yani barometre gibi havalar soğudu, havalar ısındı. Siyasette böyle bir çabanın içinde değiliz. Bunlar yakıştırmalardır. Merkez Yürütme Kurulu'nda veya partinin başka organlarında ne konuşulmuştur, ne söylenmiştir. Bunları dışarıda konuşmak da doğru değil, bunları bilmek de mümkün değil. Ama maalesef bizim televizyonlarımız, gazetelerimiz hiç kimsenin duymadığı ve bilmediği şeyleri haber yapmakta çok mahir. Senaryolar yazabilirler, fotoğrafların altına haber koyabilirler. Onun için bu konuda deneyimli bir insan olarak sıcak baktı, soğuk baktı laflarını kabul etmek mümkün değil. Ben Bülent Arınç olarak fikrime müracaat edilen her yerde bildiğim doğruları söylerim. Bu doğrular genel merkezimiz tarafından veya yetkili makamlar tarafından kabul edilebilir, yanlış bulunabilir. Biz nihayetinde partimizin yetkili kurullarının verdiği kararlara saygılıyız. Ben o gün bir televizyon programına katılmıştım. Orada da ifade ettim. Melih Gökçek Ankara'da 3 dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Oysa kendisinden önce hiçbir belediye başkanı 2 dönem gelmemişti. Çok başarılı bir insandır. Yani Türkiye'de en başarılı belediye başkanları diye 3 tane isim saysanız bunlardan birisi mutlaka Melih Gökçek'tir. Kaldı ki Keçiören Belediye Başkanlığı'nı da eklerseniz 4 dönemdir, 20 yıldır Ankara'da hizmet ediyor. Dolayısıyla belediye başkanı olarak onu başarılı kabul ediyoruz. Ve genel merkezimizde tekrar onu aday göstermek suretiyle bence isabetli bir karar aldı. Ben inanıyorum ki Türkiye'nin başkenti Ankara'da Büyükşehir Belediyesi'ni tekrar Melih Gökçek ve AK Parti kazanacaktır. Bizim kişilerle bir işimiz yok. Biz kurumsal olarak AK Parti'nin nerede, ne kadar, ne sebeple başarılı olabileceği bunun üzerinde çalışıyoruz. Melih Gökçek bizim en az 20 yıllık, 25 yıllık bir dostumuzdur. Partimizde de başarılı bir belediye başkanıdır. Hem o, hem Sayın Asım Güzelbey, hem Erzurum, hem daha önce açıklanan Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da çok başarılı insanlardır. Halkımız da bu başarıyı takdir edecek ve eminim 2009 Mart'ında onlara tekrar görev verecek. Bu 15 gün içerisinde bugünkü şartlarda devam edersek görünüyor ki başkanımız kendi rekorunu egale edecek. Ve inşallah bu seçimde başarılı olacak.
İkinci defa seçilmiş olmak da güzel bir başarı. Çünkü bugüne kadar ben bilmiyordum, kendisi ifade etti. İkinci dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı üst üste kazanan olmamış. Bu Kadir Topbaş için de böyleydi. O ikinci defa kazandı, şimdi üçüncüye gidiyor. Dileriz başkanımızın ömrü Melih Gökçek'in belediye başkanlığı kadar uzun olur. Maşallah rekor onda. Tabii o şanslı. İki dönemini AK Parti'den önce yaptığı için onu saymadık. Şimdi üçüncü dönemini ama esasında beşinci dönemini yapmaya başlıyor. O kadar da fazla. Altepe 3 dönem yaparsa, Allah kısmet ederse, ondan sonra bu işi devretmeli ki başka arkadaşlarımız da aynı hedefe doğru hızla gitsinler. Hayırlı uğurlu olsun bütün Ankaralı kardeşlerimize, hepinize hayırlı olsun.
Evet, alkışlar bu güzel parkın açılışı için. İşte muhteşem görüntü, işte Ankara'da yine Ankara için Ankara Büyükşehir Belediye'mizce yapılan 50. Yıl Parkı'nın Ankara
Muhterem büyüklerim, değerli cemaatimiz, hepimiz
Çocuklar çöksün. Biraz daha geri gidebilir miyiz efendim? Birazcık daha, çok az. Çocuklar siz çökün. Çocuklar çökün. Çökün. Efendim, bir adım geri gel sadece. Evet, efendim buradayız.
Tamam değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.